Küçük bir kız tek başına dolaşıyordu, ev sessizce ağlıyor. Birden mutfağa bir tencere girdi, kaynayan pirinç tencerede bırakıldı gözetimsiz soba. Yaklaşırken tencere devrilip sıcak pirinç döküldü vücudunda. Kız acı içinde çığlık attı dışarı. Çığlıkları bir çocuk duydu. O silahlı bir şekilde kapıya doğru koştu ama kilitliydi. Düşünmeden sopayla bir pencereyi kırıp içeri girdi, ona doğru koştum ve mutfağa koştum. O tarafta yaralı kızı ağlarken buldu zemin. Hiç tereddüt etmeden onu kollarına aldı ve hemen hastaneye götürdü. The doktorlar yanıklarını tedavi etti hızlıca. Bu arada annesi kız onu evde yalnız bırakmıştı dışarıda eğlenmek. Geri dönmek. Görüldüğünde kırık cam, panikledi ve aradı polise. Birisinin evine girdi ve onu kaçırdı kız çocuğu. Bunların hiçbirini bilmeden çocuk kızı mütevazı evine götürdü. Polis annenin evine geldi araştırmak. Memurlardan biri küçük bir kızı neden yalnız bıraktın diye sordu. Çok mu küçük? Utanan kadın açıkça cevap vermekten kaçındı. Bu yüzden aranıyor posterleri asmaya başladı bütün mahalle. Günler sonra bir parktaki kadın kızın güldüğünü gördü ve çocukla salıncakta oynamak. Onu posterden tanıdı ve seslendi. Hemen iletişim numarasına ulaşın. Gelmek parka. Bir çocuk burada, küçük kız. Polis ve anne hızlı bir şekilde geldiler. Kızını görünce annesi koşarak yanına geldi ve ona sarıldı. Kuvvetle. Soru sormadan şunu belirtti. Çocuğa doğru yürüdü ve çığlık attı. Kızımı kaçırdı. Polis onu aynı gün tutukladı. An.